Evet, gerçekten kariyerimde bu tür maçlara çok fazla sayıda tanıklık ettim diyebilirim. Bunlar olabilir çünkü Şampiyonlar Ligi arenası çok zorlu mücadelelere tanıklık edilen, Galatasaray'da keza Avrupa'da kendisini rüştünü ispatlamış, geçmiş yıllarda çok başarılı bir takım. Dolayısıyla bizim adımıza gerçekten kolay olmadı. İlk yarı gerçekten istediğimiz, arzuladığımız seviyeye ulaşamadık. Pas trafiğinde bazı eksikliklerimiz vardı. Bunu giderme anlamında iyi bir reaksiyon göstermemiz gerekiyordu ve öyle oldu. Gösterdiğimiz reaksiyondan sonraki oyuncularımın saha içindeki organizasyonu daha iyi şekillendi. Dolayısıyla alınan galibiyetten dolayı 90 dakika değerlendirdiğimizde mutluyum. Hak edilmiş galibiyetle ilgili de sorunuza cevap vermem gerekirse ilk yarı bunu söyleyemem kesinlikle. Çünkü Galatasaray gerçekten taraftarı önce çok baskılı bir oyun oynadı. İkili mücadelelerde eksik olan kesinlikle bizdik ilk yarı, ancak ikinci yarı bunu tamamen toparladık. Geçiş oyununu, çok kontratak oyununu çok iyi oynadık. Özellikle Sané ile bunu çok iyi başardığımızı düşünüyorum. Ancak bahsettiğimiz, mücadele ettiğimiz mecra Şampiyonlar Ligi. Dolayısıyla bu tür mücadele edilmesi gereken arenada da çok sıkı bir şekilde durmanız gerekiyor. 90 dakikayı değerlendirdiğimde evet, hak edilmiş bir galibiyet diyebilirim.